Yeşil ekranlı, siyah beyaz ekranlı, tuşlu telefonların, Nokia'nın etrafı kasıp kavurduğu. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Sağlık, mutluluk, afiyet dolu güzel günler dileyerek videoya başlıyorum. Videonun konusu otonom sürüş. Otonom sürüş özelinde birçok otomobil markasının çalışması var. Bu kimi zaman bir şirket tarafından bir yazılım olarak markalara sunulurken kimi zaman da kendi markasının ürettiği yazılımla oluyor. Şimdi otonom sürüş sadece hani size elektrikli araçlar özelinde gibi gelmesin. Günümüzde içten yanmalı birçok markanın piyasaya sürdüğü yeni modellerinde özellikler var ve şöyle ki atıyorum kişi rahatsızlandı. Sizi önce araç sesli bir akustik güçlü bir sesle uyandırmaya ya da artık bayıldı ya da şuurunu kaybetti veya uyudu sürücü. Bu durumda araç sizin için bir ses ile sizi uyarmaya, sesli bir uyarıcı ile sizi ayıltmaya, kendinize getirmeye çalışıyor. Direksiyonu bırakıp bırakmadığınızı da sensörleri ile fark edebiliyor. Ya da yaptığınız direksiyon manevraları ile uykunuzun gelip gelmediğini algılayabiliyor artık. Akıllı yazılımlar, yapay zekalar diyeyim. Şimdi bunlar varken otonom sürüşün sürücüler özelinde nasıl bir yer kaplayacağını konuşmak istedim bu videoda. Otonom sürüş aracın kendi kendine hükmedebilmesi, kendi kendine manevra yapabilmesi, kendi kendine park edebilmesi, hatta bir tık sonrasında kendi kendine şehir trafiğinde, şehirler arası yolda ilerleyebilmesi, yazılı olan adrese hiçbir insan müdahalesi olmaksızın ulaşabilmesi anlamına geliyor. Bu büyük bir kolaylık gibi gözüküyor ilk başta ki gerçekten öyle aslında. Ama bunda farklı detaylar var konuşulması gereken. Yani araç size yakında şunu diyebilir. Yağmur başladı ve siz aracı bir kaldırım kenarında otoparktan çağırabileceksiniz cep telefonunuzdaki aplikasyonla. Diyeceksiniz ki şu noktadayım ya da cep telefonunun sinyalinin olduğu GPS noktasına gel gibi bir kısa yol ile araç sizi gelip yağmurda siz ıslanmayın diye kaldırıma kadar, ayağınıza kadar ya da beklediğiniz yer neresiyse oranın kapısına kadar gelip sizi alabilecek. Hatta cep telefonunuza şöyle bir mesaj bile atabilecek. Ey sahip ben geldim, hazırım, dörtleri yaktım, seni bekliyorum gibi. Buna benzer SMS tarzında bildirimlerle de cep telefonlarımızla karşılaşacağa benziyoruz. Hatta öyle ki aracın zaten şu anda belli başlı şeyleri var. Araç kendisi inisiyatif alarak hava koşullarına göre eğer hava çok nemliyse nem alma gibi, çok soğuksa ısıtma, içerinin sıcaklığını arttırma gibi, soğuksa içeriği serinletme gibi opsiyonları da kendiliğinden devreye alarak sizin en konforlu şekilde, sizi en doğru ve en konforlu şekilde karşılamaya çalışacak ilerleyen süreçte.
Bu sonuçlara nereden varabiliyoruz? Bu tip şeyler biliyorsunuz, bu tip konular aslına bakarsanız yakın geçmişe, yani 50 yıllık sürece baktığınızda birçok değişimi gördüğünüz takdirde bu değişimlerin bile belki de geride kalacağını da düşünebilirsiniz. Hayır hayır, doğru söylüyor, bunlar zaten yakın gelecekte olacak ki olmaya da başladı. Normalde ülkemizde 2 yıldır tanıştığımız otonom sürüş dünya koşullarında son 10 yıldır gerek Ar-Ge'si, belki 10 yıldan biraz fazla olabilir. İşte Ar-Ge'siyle, çalışmalarıyla, hatta ve hatta uygulamaları ile, kullanıma geçmesiyle, ülkemize de 2 yıl öncesi gelmesiyle birlikte, tanışmamızla birlikte bizi oldukça şaşırtan ancak bir o kadar da teknolojiye hayranlık duymamızı sağlayan bir gelişme. Otonom sürüşün özellikle Tesla özelinde dünyada birçok markaya da öncü olması, bunun peşinden Çinli markaların otonom sürüşü bir tık ileriye taşıma girişimleri, hatta ve hatta aracın artık akıllı otoparklarda akıllı şekilde park edilebiliyor olması. Bu şu anlama geliyor. Normalde otoparklarda biz aracı park ettiğimizde kapıları açabileceğimiz çizgi boşlukları kadar park ediyoruz. Her ne kadar insanımız buna uymasa da buradan bir sosyal mesaj vermiş olayım. Bazı insanımız buna uymasa da araçları, iki aracın da kapılarını rahatlıkla açabileceği genişlikte yapmaya çalışıyoruz ki bu noktada otonom sürüş ile birlikte otoparkların kapasitesi atıyorum 300 otopark, yani 300 araçlıksa otopark, otonom sürüşle birlikte kapıyı açmaya gerek duymayacağız. Bununla birlikte ne olacak? Aracı daha yakın park edebilerek daha fazla, <clears throat> dedim ya 300 araçlık bir otoparkın 400 araç alabilmesini sağlayacak, yerden tasarruf etmemizi sağlayacak bir artı olarak yansıyacak belki de otoparklarda. Hatta ve hatta otoparkın girişinde atıyorum E04 şu an boş, araç oraya gitsin gibi daha girişinde yönlendirme şeklinde sizi E04'e park et gibi bir komut vereceksiniz araca. Araç gidecek E04'e kendini park edecek. Ta ki siz çağırana kadar. Siz çağırdığınızda otoparkın çıkışına ya da bulunduğunuz bir yer AVM ise ya da bir restoransa buranın kapısına kadar gelecek. Hadi sahip gidelim, ben hazırım gibi bir bildirim gönderecek kapıdan sizlere. İş buraya doğru gidiyor. Tamam, otonom sürüşte böyle güzellikler var vesaireler var. Ama otonom sürüşte farklı bir düşüncem daha var benim. Şimdi artılarını eksilerini bir araya alalım hep beraber. Siz de yorumlarda mutlaka yazın, atladığım yerler olabilir. Otonom sürüş kurallara son derece uyan, şeridi tam ortasından giden, hız sınırlarına riayet eden, maksimum kurallara uyan, hatta ve hatta şöyle söyleyeyim, alkollü kullanmayacak artık. Uykusuz da kullanmayacak aracınızı otonom sürüş. Bunlar artıları. Ama Diğer yönden düşünürseniz otonom sürüş hacklenebilir. Hacklendiği zaman daha mı tehlikeli? Evet, kafasına silah dayanmış bir sürücü gibi o silaha dayayan, o silahı size doğru doğrultan, Allah korusun size doğru doğrultan kötü niyetli insanın size yapmanızı istediği şeyleri zorla dikte ederek yaptırması gibi hacklenebilir otonom sürüşte, değil mi? Böyle bir eksisi var. Az önce kurallara tam uyar dedik. Tamam. O zaman otonom sürüşle birlikte otonom sürüş bulunan araçların trafik sigortaları ya da kasko poliçelerinde bu poliçe bedellerinde indirimlere gidilebilir mi? Veya tam tersi, otonom sürüşlü araç kaza yaptığında sorumluluk markaya mı ait? Ama yok, marka yazmadı. Marka bunu X şirketinden satın aldı. O X şirketine mi ait? Yoksa aracın ruhsat sahibine mi ait? Muhtemelen aracın ruhsat sahibine sen bundan sorumlusun. Bunu kullanırsan bütün sorumluluk sana aittir. Sen bunu kullandırarak sorumluluğu bize atamazsın gibi taahhütlerle, benzeri şeylerle otonom sürüş hizmetinize sunulacak diye düşünüyorum. Tabii ilerleyen dönemdeki ileri düzey otonom sürüşlerden bahsediyorum. Full Self Driving adında Tesla'nın sunduğu hizmetin de birkaç tık ötesinde bir durumdan bahsetmeye çalışıyorum ben. Kaldı ki onda bile böyle bir taahhüt var diye biliyorum. Yanlışsa düzeltin lütfen. Yanlış da olabilirim bak. Ama öyle bir taahhüt var diye biliyorum. Çünkü kendim yüklemedim. Yükleseydim buradan net olarak söylerdim sizlere. Evet, şöyle bir taahhüt veriyorsunuz veya sizden taahhüt alıyorlar gibi bir şey söylerdim size. Neyse, otonom sürüşle birlikte eğer Allah korusun bir kaza, ölümlü, maddi hasarlı, yaralanmalı veya bir istenmeyen bir durum, bir kaza, bir sıkıntı ortaya çıktığında otonom sürüşün uğrayacağı hukuki yaptırımı muhtemelen ruhsat sahibi karşılamakla ya da evet ben bu hukuki sorumluluğun altına elimi sokuyorum demek durumunda kalacak aracın sahibi. Peki burada aracın sahibine bunu yüklerken yine aracı kullanan kişi bir yakınınızsa ne olacak? O zaman durumlar biraz daha değişecek tabii ki. Ha, bu poliçelerde hukuki tabana oturacak bir durum ilerleyen süreçte ortaya çıkan sorunlarla birlikte hukuki durum da bence güncellenerek hatta ve hatta yeni yeni düzenlemelere, yeni yeni maddelere gidilerek yoluna konulacaktır gibi düşünüyorum, hayal ediyorum. Ama otonom sürüş bir gerçek ki otomobil kullanıcılarının işini son derece kolaylaştıracak. Hatta bunu bir tık sonrasına götürelim mi? Ne dersiniz? Otonom sürüşün tırlarda, otobüslerde, kamyonlarda, uzun yol giden, bu işi profesyonel olarak icra eden sürücülerde çok da onların işini kolaylaştıracağını düşündüğüm bir durum otonom sürüş. Tabii ki otonom sürüşün kamyon özelinde, tır özelinde gerçekten sensörlerinin, kameralarının Muazzam iş yapıyor olması lazım. Hatta GPS bağlantılarının uyduyla olan GPS yer tespitlerinde bile santimetrelerle yerinizi tam nokta tespit eden bir GPS sisteminin o tırda, kamyon ya da kamyonette veya otobüste tam olarak sağlanabiliyor olması gerekecek bence. Otonom sürüş konusunda Tesla'nın müthiş çalışmalarının olduğunu zaten internet üzerinden yayınladığı tanıtımlardan hepimiz tek tek takip ediyoruz. Ve bu otonom sürüşü şimdi karşılamaya hazır mıyız sizce? Sizce ülkemizde otonom sürüş kendi markamızda da çok iyi işler çıkartabilir mi? Hatta şunu da söyleyeyim. Araçlarda ilk başlarda otoparka iki aracın arasına iki manevrayla geri geri park etmesini sağlayan park yardım asistanlarının yerine bu denli ilerleyebileceğini düşünmüş müydünüz daha önce? Geri geri park eden bir Opel'e bindiğimi hatırlıyorum. Opel kendini geri geri iki aracın arasına park etmişti ve direksiyon manevralarını tamamıyla kendisi yapmıştı otomobil. Ve ben gerçekten şaşırmıştım. Bu iş nereye gidiyor diye o gün çok düşünmüştüm. Bu işin bu noktaya gelmesi ise çok uzun zaman almadı. 5 ila 10 yıl gibi bir süreçte iş bu noktalara kadar gelebildi. Önümüzdeki 10 yıllık süreçte de bu işin çok daha ileri noktalara gidebileceği anlamına geliyor bu. Neden son 50 yıla bakalım dediğimde 1999-2000'li yıllarda yeşil ekranlı, siyah beyaz ekranlı tuşlu telefonların, Nokia'nın etrafı kasıp kavurduğu, teknolojik olarak insanları kendine hayran bıraktığı, herkesin Snake adında yani yılan adında oyunu oynadığını çok iyi hatırlıyorum. Ama şu anki geldiğimiz noktada cep telefonlarının gerek kameraları, zoom özellikleri, ekranlarının çözünürlükleri, dokunmatik ekranlarının hassasiyeti, akıllı yani yapay zeka ile birlikte desteklenmiş muazzam yazılımlarıyla birlikte ne noktaya geldiğini cep telefonlarının hep birlikte gördük. Bu sektörde tıpkı onun gibi öyle büyük adımlarla ilerleyecek ki hepimiz şaşıp kalacağız bence. Diyor, sizin düşüncelerinizi de çok merak ediyorum. Gönlünüzdeki araç sizin olsun. Like atmayı, takip etmeyi, bir arkadaşınızla da bu videoyu paylaşmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.